Ya oğlum söyleme. Kayıtta. Şimdi oyna diyor. Teçhizat kuşanmış. Yok oyna da ya. Bölüm maçı basit eğlence, silah yarışı, alıştırma. Alıştırma olmasın. Bu olsun. Oğlum bölüm maç. Birazdan açarız onu ikinci kayıt. Gündüz diyor. Açık zaten. Ah be. Oo, AWP'ye geçtim arkadaşlar. Nasılsın sizce? Yuh. Oo, benim uçuşumu görmen lazımdı. Videoda görürsün. Ben sana kanalın adını söylerim videoyu paylaşınca düşüşümü görmen lazım. Bir adam odaklanırken niye vuruyorsunuz? Ayıptır, ayıptır. Arkadaşlar eğimimi gördünüz mü? Benim skill'ler. Of. Pis vurdu. M416'dayım ha.
Ding, ding, ding. Ve Kaan, ben sana bu videoyu veririm, sen bunu editlersin ha. Belki ama. Belki editlemezsek sanki daha iyi gibi ya. Klasik olsun bence, editlemek. Arkadaşlar bence bana katılıyor diye düşünüyorum. Of. Baskın attım da öldüm. Ben de SG'deyim. Yok, Galili ara geçtim. Galili ara. Galili, Galili. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı tabletten kurdum. Buradan Google Chrome'dan açınca işte şey oluyor. Oradan Gmail'imi yapınca YouTube hesabıma gelince işte şey yapıyoruz. Buradan videoyu yüklüyoruz, tak. Bu kadar basit bir iş. Tabii Windows 11 kullanıyorsanız çok basit. Windows 11 kullanıyorsanız çok basit. Video çekmek. Windows tuşuyla G tuşuna basılı tutup video çekebilirsiniz. Oradan dosyaları yükleyip ikinci videoları falan çekebiliyorsunuz. Hayır. Hayır. Söyleme Kaan ya. Ben seninkin... He. Ama sen benden iyi oynuyorsun dedin. Hem benim ne utanç verici anım olabilir ki? Hem de CS'de. Oh be! Düşman ramızı kask. Adam ölümümü bile görmeye izin vermedi ya. Galili ar, Galili ar.
Galili Arap. Hayır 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 hayır. Kaptırmayın bıçaklıya. Oyunu bıçaklıya kaptırmayın. Yapma. Sağdaki haritayı seçin. Ya oğlum. Babaannem gitti mi? Kısır getirebilir misin? Mi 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 mi. İşte bu be, işte bu. Ya oğlum çıkma. Efendim baba? Bir dakika Kaan, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Tatil. Kaan sen oynuyorsun değil mi? Hop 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 hop. Maçtan mı çıkacaksın? E ne açalım ki, sen söylemiyorsun. Kahvaltı mı? Evet evet. Sen telefondan bana atarsın, ben yüklerim. Görüyorsunuz arkadaşlar, hileler. Çık, o nasıl öldürdün? O nasıl oynamamak? Oğlum adamlar tavır tukur öldürüyor, o nasıl oynamamak? Aynen aynen. Klavyeye damla mı düştü? <laughs> Aynen aynen aynen. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yalan. Yalan yalan. Göster lan, görüntünü göster. Göster lan. Tamam.
Ya uf ya Kaan ya. Telefon. Baba yayında yalan söylüyor. <laughs> Ya oğlum ya. <laughs> Oha. Hem sizin ev hemen bizim orada o zaman. Çok yalan söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Video bile çek. Sen video mu çekiyorsun? Bakın arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. Arkadaşlar. Ya of. Bir şokluyum ya. Ya oğlum bilgisayar seni ele mi geçirdi de seni de humana izmen. Niye o zaman nasıl oynamıyorsun oğlum? Niye vuruyorsun? Yuh. Öldüm öldüm. Öldüm. Oha! Arkadaşlar adam pustuğu yeri gördünüz mü? Çift tabanca vururlar ki oğlum. Oha! Evet. Ya Galileo Galileo. O Galileo o Galileo. Arkadaşlar hepiniz görüşürüz.